Bir güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Bir güzel. Bir güzel.
Sizi yedi. Ne yapıyoruz Ecrin?
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyoruz bugün?
Bilmiyorum ben.
Oyun salonundayız.
Evet, gece kumadayım.
Evet, size kum atar bak. Ecrin kum oynuyor.
Attım ya.
Attı. <laughs> Hadi Ecrin şekiller yapalım kumdan.
<laughs> Ben geri atıyorum diye.
Ay.
Attım diye.
<laughs> Hadi dolduralım şunu kumla.
<laughs>
Dur, güzel güzel doldur. Bak sonra da çıkmıyor. Deminden çıkartamadık. Çok doldurunca. Değil mi Ecrin?
Azıcık alayım ben.
Hı.
Oraya sen ne yapar?
Dur bekle dur. Dur bekler misin lütfen? Hı, hı. Evet şimdi onu çıkart bakalım. Ne demek oluyor bu Ecrin? Çok doldurunca çıkmıyor.
<laughs>
Biraz çok doldurmamak gerekiyor değil mi kızım?
Ben mi durdu bizim çıktı.
Evet, çok doldurunca çıkmıyor. Biraz az doldurmak lazım. Evet, bir tane şeklimiz oldu.
Gece kum atayım mı?
Size kum atsın mı? Attı.
Attım ya.
<laughs> Attı.
<laughs>
Atma arkadaşlarına, küser ama onlar sana.
Beş.
Küsmeyin arkadaşlar.
Bütün uyuyorum.
Ecrin sizi çok seviyor.
Ben uyuyorum.
Size şaka yapıyor değil mi?
Ben uyuyorum.
Evet, şaka yapıyor size.
Atıyorum ya. Geri atıyorum bak. Geri attım diye.
<laughs>
Atladım atladım. O da gelmiyor. Bak şimdi kum atıyorum. Attım yere.
Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Hadi.
Ecrin bugün oyun parkına geldi. Değil mi Ecrin? Çok sıkıştırma bak, ondan sonra çıkmıyor Ecrin.
Böyle güzel.
Ama çıkmıyor kızım ondan sonra. Bak şimdi çıkmayacak. Bak gördün mü?
Tamam hadi.
Tamam, doldursam ben onu çıkartırım. Ecrin biraz fazla doldurmayı seviyor arkadaşlar. Ondan sonra şekillerimiz olmuyor. Çünkü Ecrin çok koyuyor, çok sıkıştırıyor.
Evet.
Sıkış sıkış yapıyor, bunlar çıkmıyor. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi bakın arkadaşlar, çıkmayacak. Aa, çıktı. <laughs> Çıktı. Evet, ikinci şeklimiz de biraz yamuk oldu ama çıktı. Değil mi Ecrin?
Demek ben bunu yapıyorum ama.
Şimdi sen onu yap, Allah Allah. Ben de bunu yapıyorum, Allah Allah.
Sen onu doğdu, ben bunu doğdu.
Dur şunu dolduralım. Evet, şekillerimiz dolsun dolsun. Güzel güzel şekillerimiz olsun olsun. Değil mi Ecrin?
Ben artık kendimi yok doldurdum gibiyim.
Ecrin, kim geldi bize?
Diyeceğim.
Kim geldi?
Gece.
Teyze geldi.
Arkadaşı gelecek sanıyorum ben de.
Evet. Teyzenin biz Ecrin'e sürpriz yaptık arkadaşlar. Ecrin'e dedik ki teyzenin arkadaşı bize gelecek dedik. Ama gelen teyzesiydi.
Evet, kedi var ya.
<laughs>
Var.
Ecrin çok şaşırdı o yüzden.
Benim doğum günüm gel olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Geri kızı.
Peri kızı mı olacaksın?
Geri kızı. Evet.
Doğum gününde giyeceği kıyafeti almış teyzesi değil mi kızım?
Hayır, yedi kızı.
Evet.
O oldu mu?
Deniz kızı mı olacaksın?
Ama yok bende.
Kıyafet yok mu?
Evet. Orada iyi yok gidelim.
Ha, teyzenin aldığı prenses kıyafetini, Barbie kıyafetini giymeyecek misin?
Hayır. Ben geri kızı olacağım ama gidelim.
Tamam.
İyeceğim oldum benim.
Benim kızım peri kız, deniz kızı olacakmış.
Ama bende yok o.
Alırız kızım.
Ara gidelim. Orada oldu.
Hı hı. Deniz kızı kıyafeti alacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Evet. Çünkü bende yok.
Çünkü Ecrin'de yok.
Ben arıyorum arıyorum. Bir tane vardı bende yok olmuş orada.
Yok mu olmuş? Evet.
Uyudu biz.
Arkadaşlar şekillerimiz nasıl?
Uyudu biz. Sana da biz de var.
Evet, Ecrin çok sıkıştırdığı için yine çıkmıyor. Ben çıkartayım. Aa, çıktı.
Bunu biliyorum ya.
<laughs>
Bu kadar yeter ya.
Tamam, o zaman arkadaşlar veda edelim hadi.
Onlar da gideni bir tutaylar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gideni attım bir şey.